Hemos interpretado bien ni la salida de balón ni cómo queríamos jugar.
Bence ilk yarıda e, top çıkışı da dahil olmak üzere e, iyi bir şekilde anlamlandıramadık oyunu. Özellikle memnun değilim çünkü e, rakip hakkında birçok bilgiye sahiptik. E, bekler veya açık oyuncuları tarafından, kanat oyuncuları tarafından gelen ortalarla yüzde yetmiş e, gole sahip olmuşlar.
Hoy, hoy Jordi,
Bunu söyledik biz oyunculara. Fakat bütün maç boyunca gerçekten çok çok düzensiz bir şekilde oynadık.
todos por dentro, nadie por fuera.
Herkes içeride, kimse dışarıda değil ve e, aklımızdan ziyade kalbimizle oynadık. Bu da benim hoşuma gitmiyor. Düşüşte olan bir uçakta e, biz karşılaştık bu durumla. E, bu şekilde açıklıyorum bu durumu.
Intentamos levantarlo, creo que más o menos conseguimos salvar un poco la situación.
E, burnunu kaldırmaya çalıştık bu uçağın. E, aşağı yukarı birazcık başarılı olduk gibi düşünüyorum. E, bir gün gerçekten e, düzgün bir şekilde detaylı e, anlatmak istiyorum nasıl e, biz kulübü bulduk. E, bugün değil ama bir gün bunu açıklamak istiyorum. E, çünkü gerçekten içimden geliyor e, bunu söylemek. Ve e, her gün bütün oyuncular, e, biz de dahil olmak üzere e, kulübün e, bulunduğu durumdan kendimizi izole etmek için gerçekten inanılmaz bir efor sarf ediyor. Fakat inanın bana gerçekten kolay değil. E, sportif direktör olsun, oyuncular olsun, çalışanlar olsun, herkesin e, dik bir şekilde yürümesini sağlamaya çalışmak, onlara moral vermeye çalışmak. E, gerçekten her şey durmuş durumda tabii e, son bir aydır. Önümüzdeki sezon için ne transfer yapılabilir, hangi oyuncu kiralanır veya kiraya verilir. Bunlarla ilgili bir sürü planlarımız vardı. Fakat bunların hiçbirini gerçekleştiremiyoruz. Onlarla ilgili ilerleme kat edemiyoruz. Çünkü gerçekten her gün farklı bir şey ortaya çıkıyor. Biz e, Türk değiliz ama e, kimseden de iyi değiliz. Fakat e, gerçekten biz bu tarz çalışmaya alışık değiliz. E, gerçekten hem çalışanlar olsun hem oyuncular olsun e, herkesi sürekli dahil etmeye çalışma, birlik oldurmaya çalışma e, bizim için zor oluyor. Ve Barcelona'ya karşı oynamak çok kolay.
Contra la Lazio es muy fácil jugar.
Onlara karşı oynamak kolay.
Contra Mónaco, eh, contra Marsella es muy fácil jugar.
Münih'e, Monaco'ya, Marsilya'ya karşı oynamak çok kolay.
Tú defiendes bien, los fans ya están de acuerdo que te metes atrás y juegas a la contra.
İyi savunma yaparsın. Taraftar zaten kabul eder senin geride durmanı ve kontra düşünmeni.
Te ordenas defensivamente y sales a la contra.
Düzgün bir şekilde savunmanı oturtursun ve kontradan kazanmaya çalışırsın.
¿Qué, qué pasa en la Liga Turca? Tú tienes que proponer.
Türk Ligi'nde ne oluyor ama sen kendini göstermek zorundasın.
Los otros te esperan y te juegan a la contra.
Diğerleri kontraya oynamak zorundalar.
No son un contrato. No sé si aquí estáis acostumbrados a respetar los contratos.
Ya benim kontratım var. Bilmiyorum hani kontrata e, saygı duyma üzerine ne düşünürsünüz burada? E, bu benim için hiç normal bir durum değil. E, ben kesinlikle e, işimi yapmaya devam edeceğim ama Pascuale gibi çok iyi, önemli, düzgün bir şekilde işini yapan iyi bir insan için de e, zor bir durum.
Habíamos contactado ya,
E, çok iyi oyuncular vardı gerçekten aklımızda. Kontratları bitmek üzere olan. E, Türkiye'de belki bazı insanların bilmediği liglerden fakat çok iyi oyuncular.
pero eh, hemos hecho tarde. Estos jugadores ya están en otros equipos, ya están comprometidos. Y jugadores turcos muy buenos también.
Ama Ama artık e, çok geç kaldık çünkü onlar artık başka yerlerle anlaşmalara varmaya başladılar. E, Türk iyi oyuncular için de geçerli aynı şey.
Yo
Ben durumdan sıkılmış durumdayım, Galatasaray'da olmaktan değil. İlk geldiğimiz gün e, analistler yoktu, e, etrafta kağıtlar saçılmıştı, e, ortalık boş bir şekildeydi. Bizim e, rakiplerle ilgili e, bilgilerimizi kendimiz elimizden geldiğince e, bulmaya çalıştık. Bilgisayarlar yok, ondan sonra e, kullandığımız programlar yok onların içinde. Akademiden iki tane analist e, getirdik. beş altı kilo e, vermiş oyuncular var. Biliyorsunuz e, ilk üç maçta e, nasıl düşüşteydi takım. Şu anda kaybedebiliriz fakat en azından fiziken e, toparlanmış durumdayız.
y hemos, créeme que hemos intentado.
Aynı şekilde son on bir yılda e, çok güzel takımlarda çalışma e, şans eseri e, bulmuştum. E, bunları da e, bunlarda çalıştığımızın aynısını yapıyoruz burada da. Hem e, fiziki olarak hem taktik açısından hem e, isteklilik açısından.
Biz buraya puan ve puanlar için geldik. Yani e, Galatasaray'ın gücünü de biliyoruz. Son zamanlarda da gerçekten iyi oynuyorlar. İyi de galibiyetleri var. Ee, dediğimiz gibi arkadaşlarımızla konuştuğumuzda bizim buradan puan ve puanlarla ayrılmamız gerekiyordu. O şekilde oynadık. Hiçbir zaman korkmadık. Ee, geriye düştük ama yine de devam ettik. Yani oyunumuza devam ettik. Ve neticede de bir galip geldik. Galatasaray takımı da gerçekten e, galibiyet için oynadı. Biz de galibiyet için oynadık. Ve çok güzel bir şey çıktı ortaya. Lig maçı çıktı. Şimdi biz kendi sahamızda oynadığımız zaman üç dört bin kişi oynuyoruz şu anda. Zaten en büyük sıkıntımız o taraftar sıkıntısı. Ama buraya geldik, e, görüyorsunuz mükemmel bir taraftara sahip Galatasaray takımı. Çok çok e, iyi şeyler yaptılar. Gerçekten inanılmaz bir destek verdiler. Yani bu taraftarın önünde Galatasaray'dan puan almak veya da böyle yenmek gerçekten kolay bir iş değil. Biz onu başardık. Tabii ki bizim için lig önemli, oynadığın maçlar da önemli ama esas bizim için önemli olan Türkiye Kupası. Şimdi önümüzdeki çarşamba oynayacağımız maç, ondan pardon ondan sonraki ayın on birinde oynayacağımız Alanyaspor maçı. Gerçekten bütün odaklandığımız tek düşüncemiz orası.
Şimdi e, Torrent'in söyledikleri çok ilginç. Büyük ihtimalle gündemde olacaktır zaten. Yayıncı kuruluşta şöyle bir ifadesi de var. Yangından mal kaçırır gibi. Bak. E, göreve geldiği takım tamamen boş haldeydi. Analist yoktu. Sanki yangından mal kaçırıyormuş gibi bir ortamdayken üç tane maçımız oldu gelir gelmez diyor. Ne?
Uçağı, uçağın burnunu kaldıramadık diyor da geldiğinden beri uçak hep türbülansta gidiyor abi.
Yani
Uçak türbülanstan kurtulmadı ki geldiğinden beri. Bırak uçağı ya indir ya kaldır. Hep türbülansta gidiyorsun. Geldiğinden beri ne yaptın abi?
Hocam, hocam, hocam
Bunu da Terim'e ve ekibine söylüyor demek yani.
Abi üst üste üç maç nedir ya?
uçağın, Levent abi bir şey söyleyeyim. Uçağın burnunu dedi yani kaldırmaya çalıştık. İsmail Kartal da yani aynı dönemde geldi, az önce konuştuk. O uçağın burnunu bırak kaldırmayı, o uçaktan F on altı yaptı. Normal uçağı eğer burnu kaldırmaksa ne demek istiyor biliyor musun? Küme düşürmedim yani, Galatasaray'da başarılıyım ben, ligde kaldık. Benim değil mi söylediğinden bu anlaşılıyor.
Ya. Hiçbir şey söylememiz yok ki. O durumda olduğunu bilmiyor mu Galatasaray'ın? Yani ne geldiğinde Galatasaray'ın durumunu bilmiyor mu?
Bak.
Sen uçak burnunu dibindeyse aldıysan ve bunu biliyorsan bunu niye konuşuyorsun ki?
Bunu ne zaman sorumluluk aldı bu hoca?
Ben...
Her maçtan sonra hep başkalarına atıfta bulunuyor. Yönetim yok bir aydır. İşler yürümüyor. Çalışanlar yürümüyor. Transferler yapacaktık. O takımlar başka yere gittiler.
Oyuncular yok gitti artık diyor, evet.
Oyuncular. Sen ne zaman dedin ki bunları yani? Sana bu yetkiyi kim verdi? İki başkan adayı gelseydi bugün yoktun ya.
Ama bir şey doğru söylüyor.
Neyi?
yirmi sene evvelden kurtulun diyor ya. Bir Macar milli maçından kurtulamadık.
Hocam, hocam,
Bir de Galatasaray'ın aldığı kupa abi. Bitti artık o işler abi ya yani.
yirmi sene onu ne ilgilendiriyor hocam?
Er, Erman hocam bir, bir de şunu iyi diyor, bir de şunu diyor, anlatıyor, anlatıyor, herkesi suçluyor, kendi hariç herkesi suçluyor.
Kim konuşuyor yirmi senede?
Ama diyor benim kontratım var diyor, bilmiyorum diyor.
Ya parayı ya
Tabii parayı ben garanti diyor.
Ama diyor benim kontratım var diyor.
ya bir de çok kısa ben Fatih Hoca ile ilgili üç sene önce yayıncı kuruluştayken hoca çağırdı yemeğe. Hem dedi gel buraya antrenmanı da seyret. Gittim ben. Ondan sonra işte Şükrü o zaman görevdeydi. İşte kahve içtik. Hoca geldi. Hoca ile yemek yedik. Sonra odasına gittik. O analiz odasını bana gösterdi. İki tane, üç tane gencecik oyuncular, şey antrenör var. Pırıl pırıl. Eşofman giymiş, Galatasaray eşofmanı. Analiz odasını gösterdi. Büyük. Orada bütün C D'ler hepsi hazır bir şekilde. Dedi ki ya geçmişte de böyleydi. Hepsini anlattı. Sonra hatta o koridordan yürüdüğünde sen de biliyorsun. Odası hocanın hemen. Yani ben gözümle, evet Ender, ya gözümle gördüm ya.
Yan tarafı.
Yani suçladı diyor ki götürmüşler diyor.
Üç tane yardımcı antrenör analiz yapıyor. Burada arşiv var ya dedi, gösterdi.
Bu içini boşaltmışlar demek çok da şık bir ifade değil.
Ha, hakkını yemek insanı değil, değil, değil.
Hocam bütün maçları izlersin, analizini kendin yaptırırsın yine geldiğin zaman.
Tabii.
Çok basit bir şey. Oturursun iki maç üste girersin, analizle yaptırırsın. O analizlerle ya ben bir şey söyleyeyim mi? Sormuşlar geline niye oynamıyorsun? Yerim dar demiş. Bununki de bu mevzu.
Bir şey var yalnız, diyor ki bir aydır kulüp başı boş demeye getiriyor ve sürekli geç kalıyoruz diyor.
Allah aşkına.
İşte bu seçim karmaşasının yol açtığı bir durum bu.
Neye geç kalıyor? Yeni hocam bir ay evvel bir ay evvel mali kongre ibrasızlık yaşandıktan sonra iki başkan adayı çıktı konuştuktan sonra devam etmeyeceğiz senle dedi. Sen hangi transferden söz ediyorsun ya? Etmeyeceğiz dediler senle. Sen de bunu biliyorsun.
Ya, ya, tamam, ya
Hala Galatasaray'a giderek transfer oyuncu almaya çalışıyorsun ya.
Kontratım var diyor.
Ya ne olur abi, ne kontratı?
bir de le, le, le,
Prandelli'nin kontratı yok muydu?
ya bir de istatistik derdinde. Yani transfer markette yazılıyor Ender.
Ha.
Galibiyet o bu istatistik derdinde. Yani hem ülkede hem de aynı şekilde farz edelim ayrıldı Galatasaray'dan bir ülkeye gidecek. Sen başkan olarak bakacaksın değil mi? Torrent ne yapmış Türkiye'de? Genç menç oynatmış, yaşlı, kırk yaşına yakın adamlar bakar mısın? Ha galip gelmiş. Burada da galip gelmiş. Bakıyor diyor gidersem hem para alayım hem de transfer markette istatistik yapayım.
Şimdi Valerien Ismael'e kızıyor. Mesela eleştir şey yapıyoruz. Dört tane gençle oynuyor.
Tabii.
E sen geçen gün Dinamo Kiev maçında göz boyadın, gençler attın. Bir tanesi takımda yok. Hamza oynasın abi sağ tarafta.
Hamza Akman işte o oynasın ne kötü.
Oynasın, ne fark eder ya Babel oynayacağını Hamza Akman oynasın.
Ya Babel'den hiç aynı aynı.
Ne olur? O yirmi altı tane gol atan bir oyuncu var. O oynasın abi.
Tabii yerden göğe kadar haklısın abi.
Yanlış mı söylüyorum? Öbür tarafta Arda'yı oynatıyor.
Ama
Kapacak'ı oynatıyor. Onları oynatıyor. E Sen bir tane oyuncu koymadın. Bir de üstelik Torrent'e şunu söylüyorum.
Ya.
Ramasya'da çalıştın. Akademide çalıştın Barcelona'da.
çünkü Galatasaray için
Ya.
Allah Allah.
oynamıyor. Çünkü kendi C V'si için oynuyor.
Tabii canım, ben diyor ki nasıl kalırım?
Ya.
Hoca söylüyor burada kaç puan toplarım? Ben bu kadar
Ya da
Transfer markette
aldım. Ha?
gittiğim zaman ne gösteririm?
tabii.
Bak
Ya.
Ama Beşiktaş teknik direktörüne de bazı arkadaşlar basından ya olur mu işte bu da bir şey yapamıyor falan diyorlar.
Galatasaray'daki puan ortalamam.
Ya adam bu sene geldi, senenin takımını kuruyor. Adam mağlup olması bile avantaj biliyor musun?
Tabii.
Kaç oyuncu
Bırak mağlup olsun ya.
Tabii.
kiralık ya?
Görsün takımını görsün adam. İlla galip gelecek diye bir kanun yok. Adam seneye yapacağını şimdiden hazırlıyor ve hazırlamaya da çalışıyor adam.
Valerien İsmail'i diyorsun. Evet.
Ama hemen sallıyoruz abi adam. İşte gördünüz mü? Bu da böyle. Filan. Ne kadar çok bilenler var ya.
Oyuncu sallamıyor. Bir oyuncu bir gün teşekkür etmedi buna ya. Bütün yerli oyuncular beğenirsin beğenmezsin eleştiririz gönderilmiş.
Ya.
Herkes Fatih Hoca'ya söylüyor değil mi? O bizi geliştirdi falan filan. Ha daha iyisi olabilirdi. Göndermeseydim bundan daha iyisi olurdu. Bak net söylüyorum. Bir de diyor ki bak Galatasaray'ın Avrupa'daki başarısını küçümsüyor. Lazio'ya karşı, Marsilya'ya karşı oynamak kolaydır Barcelona. Yaslanırsın, kontratağa gidersin. E ligde böyle oynasaydın Galatasaray kazansaydı. Niye oynamadın?
Evet. O hoş bir ifade değil bence
Ne demek
Ya bak
o da.
bu yani?
e, geçen sene Emin Bayram oynuyordu stoper biliyorsun. Boluspor'a gitti.
Evet.
Orada ya Ahmet Han, e, Ahmetcan oynuyor. Ahmetcan Trabzonspor'da. Aynı şekilde Serdar oynadı on sekiz yaşında. Sen bugün Semih'le oynuyorsun. Performans yaşı geçmiş oyuncuyla. Sen <laughs> Emin Bayram'ı Boluspor'a veriyorsun. Ya Allah aşkına ya.
Ya bırak onu, Alparslan falan duruyor orada yani.
Ya bunları kim yapıyor? Ender, Alparslan duruyor.
Yazıktır, günahtır ya.
Geçen hafta söyledik ya oyuna giren oyuncu. Ya bunları kim yapıyor? Nasıl yapıyor? Sezon başı devamında.
Peki daha çok konuşacağız biz demek ki.
Ya işte buna denk gelmedim. Basın toplantısına denk gelmedim ki soruyu sorayım. Konuşalım diyor. E konuşalım, ben de geleceğim. Konuşalım bakalım altından çıkıyor musun onun? Ben de soracağım sana soruları. Ondan sonra cevapları alalım bakalım, samimi mi vereceksin? Karşı taraftaki tercümanı tebrik ediyorum ya. Motorize ekipler gibi tercüme yapıyor devamlı. Futbolda ne derse onu söylüyor. Bir de futbolu bilen insan olması lazım o tercümeyi yapan insan. Mert Çetin gibi. Biliyorsun.
Yediler, o çocuğun ne suçu vardı?
Allah aşkına.
Çok iyi bir Galatasaraylı. Çok başarılı.
Adamı Fatih Terim'in
Futbol futbolda biliyor Levent abi.
Ah,
gönder istifa etti herif dur bile demediniz ya.
Ya ben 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 çok çok ya,
İletişimle bizim şeyde Emrah da istifa etti değil mi?
Evet.
Ayrıldı.
Niye Emrah istifa etti? Niye Emrah istifa? Burak Elmas'a buradan söylüyorum. Bir oyuncuda Kerem'le röportaj yapmak için herkes sırada bekliyor.
Kerem
Siz niye bypass yapıyorsunuz, başka bir kuruma veriyorsunuz Kerem'i?
tabii.
Onun için Emrah bir duruş sergiledi, istifa etti. Var mı hani demokrasiden bahsediyoruz, adaletten? Yaptığınız adaletsizlik bir iş. Böyle bir şey olabilir. Niye? İki sefer manşet oldunuz diye, öyle mi? Lehinize manşetler atıldı diye.
Vay be. Sizi manşetle koruyacaklar. İşin gerçeği bu. Ne kadar manşet atarlarsa atsınlar güneş balçıkla sıvanmıyor. Kusura bakmayın.